Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Eren İmdat. Bu videoda başlıkta görmüş olduğunuz gibi HONOR Magic yedi Lite almak için sizlere beş tane neden belirledim. O nedenleri sizlere anlatmak istiyorum. Segmentinde dikkat çekici bir ürün olduğu için beş nedende kısaca sizlere HONOR Magic yedi Lite'ı özetleyeceğim arkadaşlar. Şimdi gelelim ilk nedenime. O da tabii ki tasarımı. Yani sizler de şöyle tasarımını görüyorsunuz şu anda. Çok güzel bir tasarım bulunuyor. Bence amiral gemisi bir tasarım olduğunu anlayabiliyorsunuz. Hem yan taraflarından eğimli olması, yani hem önden hem arka tarafından eğimli olması, elde tuttuğunuzda premium hissettirmesi bu telefonu almak için tasarım anlamında bir neden olabilir. Zaten boyut tarafını anlattım, siz de bunu net bir şekilde anlayabileceksiniz. Telefonun kalınlığına göz attığımızda yaklaşık olarak sekiz milimetre kalınlığında olduğunu görüyoruz ki buradaki eğimli ekran yapısı sayesinde çok daha ince hissettiren bir cihazdan bahsediyorum sizlere. Bu yüzden tasarım noktasında sekiz milimetre, zaten kendisi bayağı bir ince cihazken eğimli ekran yapısı ve arka yapısı sayesinde daha da ince hissettiriyor arkadaşlar. Ben de tasarım anlamında en önemli noktasında bu olduğunu sizlere söyleyebilirim. Tabii ki burada tasarımda sadece milimetreler önemli, telefonun ağırlığı da çok büyük bir önem arz ediyor. Elinize tuttuğunuzda telefon çok fazla ağırlık hissettirmemeli bana göre. O da Magic yedi Lite'da mevcut arkadaşlar. Yaklaşık olarak yüz seksen dokuz gram ağırlığında, yani içerisindeki bataryaya geleceğim ama telefon bu şekilde olmuş olması, yani iki yüz gramının bayağı aşağısında olması ağırlığının telefonu almak için tasarım anlamında en büyük sebeplerden bir tanesi oluyor. Yani burada amiral gemi tasarımının olması, hafifliğiyle beraber dikkat çekmesi, ince bir yapıda gelmesi onu en çok ön plana çıkaran noktası olduğunu söyleyebilirim. Ek olarak da şundan bahsedeyim. İki farklı renkle beraber bu tasarımı tercih edebiliyorsunuz. Bir tane mor pembe karışım bir rengi bulunuyor. Bir de benim elimde görmüş olduğunuz bu siyah rengi de bulunuyor arkadaşlar. Sizler bu cihazdan bir tanesini almak isterseniz iki farklı seçeneğiniz bulunuyor. Şimdi gelelim ikinci sebebime. İkinci sebebim kesinlikle dayanıklılık. Bunu neden söylüyorum? Çünkü Honor'un dayanıklılık konusunda ne kadar kafayı taktığını sizler de çok iyi biliyorsunuz. Birçok cihazın da ne kadar dayanıklı olduğunu testlerini vesaire yaptık. Onlar da bunu bizlere söylediler. Hem Honor'un sayı serisinde, yani elli, yetmiş, doksan, iki yüz serilerinde, Amiral gemisinde, Magic serisinde ve tabii ki de katlanabilir telefon segmentinde yine sağlamlığını ön plana çıkarıyor. Burada da ön plana çıkan nokta Magic yedi Lite'ın sağlamlığı arkadaşlar. Yani ekranı o kadar sağlam ki telefonu iki metreden bıraktığınızda bile ekranda veya kasada herhangi bir şekilde zarar görmeyeceğini sizlere garanti altına alıyor demiyorum ama sizlere bunu vaat ediyor HONOR tarafı. Ben de şöyle sizlere bir test yapmak istiyorum. Benim boyum şu anda bir yetmiş seviyesinde. Şu anda böyle omuz hizamdan bıraktım, yani telefonla tam konuştuğum anda şöyle bir test yapalım bakalım ekran üstü bırakma ne olacak? Evet, görmüş olduğunuz gibi ekranda herhangi bir şey bulunmuyor. Yani o kadar sert düşürmeme rağmen herhangi bir şey olmadı. Peki ben bunu sırt üstü düşürürsem ne olacak? Yani şu şekilde düşürürsem ne olacak? Onu da bir deneyelim.
Yine aynı seviyede düşürdüm ve hemen şöyle sizlere gösteriyorum. Bakın, herhangi bir şekilde bir kırık, bir çizik, bir çatlak, bir patlak yok. Yani sizler bir buçuk metreden iki metreye kadar düşürdüğünüzde tabii ki düşürdüğünüz zemin de burada çok önemli. Ama şu anda benim düşürdüğüm bir zeminde de herhangi bir problem olmadı. Bunu da gönül rahatlığıyla sizlere söyleyebiliyorum. Yani şöyle tekrar gösteriyorum. Yani bir şey yok. Gerçekten dayanıklılığıyla ön plana çıkan bir telefondan bahsediyorum. İnanılmaz dayanıklı bir telefon. Şu anda ekran jelatine bakıyorum. Ufak tefek böyle vuruklar gözüküyor ama onun haricinde kesinlikle ama kesinlikle bir şey yok. En büyük önem arz eden noktası bu telefonun dayanıklılığı arkadaşlar. Ha bir de sertifikası daha bulunuyor burada. I P altmış beş M sertifikası bulunuyor ve üç yüz altmış derece bunu yapabiliyor. Yani suya karşı bir dayanıklılık gösteriyor, toza karşı bir dayanıklılık gösteriyor. Bunu sadece mesela ekranın üst tarafında damlayla beraber suların gelmesi değil, alttan, üstten, yandan, sağdan, soldan her şekilde bunu destekleyen bir sertifikası bulunuyor. Çok ama çok sağlam bir telefon aslında arkadaşlar. O yüzden sizler de sağlamlığa önem veriyorsanız bir telefonda Magic yedi Lite'ın sağlamlığı çok ama çok yerinde, onu da söylemeden geçmek istemiyorum. Bir de şundan bahsedeceğim. Tabii ki üzerinde bir ekran koruyucu jelatin bulunuyor az önce dediğim gibi. Yani kutu içerisinden hali hazırda bir şekilde çıkıyor. Eğimli ekran yapısı olan telefonlarda ekran jelatini sonradan uygulamak biraz zor olabiliyor. Evet, kabul ediyorum ama kutu içerisinden çıkmış olması da şimdilik sizler telefonu kullandığınızda herhangi bir problem olmadan ya da ekran koruyucum uyacak mı, uymayacak mı, ben nasıl uygulayacağım gibi dertlerden sizleri kurtarıyor. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Gelelim şimdi o çok sağlam dediğimiz ekrana. Ekran da bence almak için bir neden olabilir. Çünkü bence amiral gemisi özellikleri destekleyen ekran teknolojileri bulunuyor. Hem ekranı büyük, hem ekran çerçeveleri çok ince, hem de içerisindeki donanımlar bence bu telefonu almak için bir sebep olacağını düşünüyorum. Ekranına göz attığımızda altı nokta yetmiş sekiz inç gerçekten büyük bir ekranı bulunuyor. İki tane yan tarafından, yani solundan ve sağından hafif bir eğim var. Buradaki eğim çok fazla değil, yani şelale ekran gibi değil. Sadece elinize tuttuğunuzda çok daha rahat hissettirmek için yapılan bir eğim olduğunu düşünüyorum ben. Buradaki ekranın detaylarında AMOLED panel olduğunu görüyoruz. Yani renkleri gerçekten güzel bir şekilde verebiliyor. Bununla beraber bir milyar renk desteği bulunuyor. bir milyar renk desteğiyle beraber izlediğiniz içeriklerde keyifleri gerçekten güzel bir şekilde çıkarabiliyorsunuz. Renk geçirgenliği ve geçişleri konusunda çok iyi bir ekrandan bahsediyorum. Kendi segmentinde de en iyi ekranlardan bir tanesi. Keza çözünürlük tarafında ise bin iki yüz yirmi dörde iki bin yedi yüz çözünürlüğü bizlere sunabiliyor. Yani bir buçuk K'lık bir ekrandan bahsediyorum. Güzel bir şekilde ekranı kullanabiliyorsunuz. Çözünürlüğü yüksek bir ekrandan bahsediyorum sizlere. Bir de şundan bahsedeyim. Tabii ki de yüz yirmi hertz'imizde olmazsa olmaz özelliğimiz. yüz yirmi hertz de burada yer alıyor. Yani akıcılığı bol, kaydırması bol, pürüzsüz bir ekranla beraber oluyorsunuz. Renk tarafında D C I P üç renk gamutunu da destekliyor. Bu yüzden de kendiniz de kendi gözünüze hoş gelen renkleri ayarlamasını yapabiliyorsunuz. Bu da ekstra bir özellik olarak dikkat çekiyor. Bir de şundan bahsedeyim. Burada parlaklık tarafında gerçekten çok parlak bir ekran var.
dört bin parlaklığa kadar çıkabiliyor buradaki ekran. Hatta sizlere de şu şekilde göstereceğim. Şuradan parlaklığı arttırdığımda ne kadar parlak bir ekran olduğunu şu an patlak bir şekilde görüyorsunuz. Gerçekten çok parlak bir ekranı bulunuyor. Bu yüzden de dışarı çıktığınızda güneş altında olsanız bile buradaki ekran parlaklığı net bir şekilde sizin hoşunuza gidecektir. Yani ya ekranı görememe zorluğu yaşıyorum ben demeyeceksiniz kesinlikle. Bu da en güzel noktalarından bir tanesi. Ha bir de şundan bahsetmeden geçmek istemiyorum. Ekran çerçeveleri zaten az önce gördünüz ama tekrar göstermek istiyorum. Detaylarda sizler de net bir şekilde gördünüz ama buradaki ekran çerçeveleri inanılmaz azaltılmış bir şekilde geliyor. Bunun da ana sebeplerinden bir tanesi iki tarafından eğimli ekran yapısının olması. Bu ekran yapısı sayesinde yüzde doksanın üzerinde bir ekran gövde oranı oluşturuyor. Gerçekten güzel bir ekran gövde oranı ayarlanmış gibi duruyor. Şimdi gelelim burada bir sonraki sebebime. Almak için bir sebebimiz, belki de bu telefonu almak için en büyük sebeplerden bir tanesi. O da içerisinde bulunan batarya. Batarya konusu bir telefonun en önemli noktası bana göre. Tabii ki işlemciyle beraber ama o batarya olmazsa o telefon zaten çalışmaz. İşlemci ne kadar güçlü olursa olsun içerisindeki batarya güçlü olmadığı sürece çok da bir işimize yaramıyor. O yüzden de batarya çok kuvvetli olması gerekiyor. HONOR Magic yedi Lite'da altı bin altı yüz miliamper batarya bulunuyor. Kocaman bir bataryayı yüz seksen dokuz gramla beraber sekiz milimetre kalınlığında sunabilmiş olması da bence Honor'un en büyük başarısı diye düşünüyorum. Buradaki batarya ile beraber neler yapabiliyorsunuz? Tabii ki oyunlarınızı oynayabiliyorsunuz, günlük işlemlerinizi yapabiliyorsunuz, kamerada fotoğraf, video çekimleri yapabiliyorsunuz. Bataryayı bitirmek gerçekten kolay olmadı benim için. Kullandığım süre boyunca standart kullanım yaptığımda sosyal medyaya gireyim, azıcık fotoğraf çekeyim, alo alo yapayım vesaire dediğinizde üç günlük batarya ömrünü net bir şekilde sizlere sağlayabiliyor. Ha ben çok oyun oynuyorum diyenler varsa da buradaki batarya ömrü sizlere yine bir günü net bir şekilde tamamlayacak bir batarya kapasitesi. Peki buradaki batarya kapasitesi nasıl bu seviyeye çıkabiliyor? Tabii ki de silikon karbon batarya teknolojisine borçlu burada. Silikon karbon batarya teknolojisiyle beraber hem daha küçük bir alana sığdırabiliyorlar bataryayı hem de daha büyük batarya kapasitesi sunabiliyorlar. HONOR da bunu çok fazla kullanıyor. Birçok farklı modelinde silikon karbon batarya teknolojisini kullanıyor. Ha bir de şöyle bir şey var. altmış altı wattla beraber hızlı bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Ama maalesef ki şu görmüş olduğunuz ince kutu var arkadaşlar. Yani içerisinden şarj aleti çıkmıyor. Bir eksi olarak bence bu yazılabilir. Hatta en büyük eksi olarak bu yazılabilir. Telefonda fazla eksi yazabileceğim bir nokta bulunmuyor. Buradaki ince kutu olduğu için de içerisinden hızlı şarj aleti çıkmıyor. Bu eksiği de bir göz önünde bulundurun derim. Gelelim beşinci ve son nedenime, o da bence fiyat tarafında olacak. Çünkü fiyat tarafı rekabetçi olması gerekiyor. Bu telefonu şu anda orta segment, orta üst segment bir telefon olduğunu da unutmamak gerekiyor. Buradaki fiyatı da çok büyük bir önem arz ediyor. Şu anda HONOR Magic yedi Lite'ın iki farklı versiyonu var. sekiz iki yüz elli altı ile beraber sekiz beş yüz on iki versiyonunu alabiliyorsunuz. Depolama benim için çok önemli diyenler varsa iki yüz elli altı yerine beş yüz on iki alabilirler. Hatta ve hatta şöyle güzel bir şey daha bulunuyor.
Eğer burada beş yüz on ikilik versiyonu alırsanız Honor'un kulaklığı da sizlere hediye ediliyor. Honor X yedi Lite kulaklığı hediye ediliyor. Onun da ben şu anda piyasadaki güncel fiyatlarına göz attığımda yaklaşık olarak yedi yüz elli lira bandında olduğunu gördüm. Eğer sekiz yüz elli altı almak isterseniz fiyat tarafında on beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira, yani on altı bin lira. Eğer sekiz beş yüz on iki almak istiyorum derseniz de fiyat olarak yirmi bir bin dokuz yüz doksan dokuz lira, yani yirmi iki bin liraya tekabül eden fiyatla satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Benim önceliğim batarya, benim önceliğim dayanıklılık, benim önceliğim tasarım. İnce bir formda gelsin. Elime aldığımda ince bir telefon tutayım. Uzun batarya ömrüne ihtiyacım var. Ekranımda bir şeyler izlemeyi çok seviyorum diyenler varsa HONOR Magic yedi Lite'ı bu fiyatla bence tercih etmesi gerekiyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Sağlamlığı da tabii ki farklı bir mevzu. Gerçekten çok sağlam bir telefon. Yani benim şu anda kullandığım telefonlar arasında sağlamlık bakımından, dayanıklılık bakımından ilk beşe giren telefonlardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. O yüzden de sağlam bir telefonla beraber olacaksınız HONOR Magic yedi Lite'ı satın alacağınız zaman arkadaşlar. Peki sizler neler düşünüyorsunuz HONOR Magic yedi Lite hakkında? Sizler de kendi görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Son olarak bir kez daha böyle kafa hizasından ekran üstü bir düşürelim ve acaba yine bir şey olacak mı? Ben olmayacağını düşünüyorum. Olmayacağını tahmin ediyorum ama sizlere yine canlı canlı bu testi yapmak istiyorum. Şöyle şu anda ekran açık görmüş olduğunuz gibi. Şöyle yüzüstü bırakıyorum. Wow, çok sağlam düştü. Yani gösteriyorum. Herhangi bir şey yok. Ekran jelatinde ufak tefek böyle çizikler varmış gibi gözüküyor. Ama onun haricinde herhangi bir şey yok. Hatta şöyle kapalı da göstereyim. Bakın, sapasağlam bir ekranla beraber oluyorsunuz. Sizler de dediğim gibi HONOR Magic yedi Lite hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.